Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mucit Dede ve Torunlarının Fikir Fabrikası'nın kitaplarını inceleyeceğiz. Bugünkü kitapçığımız Fikir Fabrikası'nın aile katılımı. Bu kitapçıkta neler var arkadaşlar? Kısaca sizlere bunlardan bahsedeceğim. E, kitapçığımızın ilk sayfasını hemen açalım. Bu kitapçığımızda arkadaşlar aslında içinde bulunanlar şunlar. Birinci haftada birinci kitapta neler olduğundan bahsetmekte. Birinci kitapçıkla beraber aslında bunu götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada yine okulumuzla alakalı bir bölümümüz var. Ee, burada yapmanız istenen şey e, labirentleri ve yolları takip ederek doğru yola uğraşa, ulaşarak okulumuza gitmek olacak arkadaşlar. Yani okulun yolunu çizmeniz istenmekte. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Birinci kitapçığımızda Ee, yine e, renkler var, sayılar var, renkler, eşleştirmelerimiz olacak arkadaşlar. Burada e, topları topları inceleyeceksiniz arkadaşlar. Kırmızı topları sepete eşleştirin. Kırmızı topların hepsini e, bir kalem yardımıyla sepete eşleştirmeniz istenmekte. E, burada yine bir sanat etkinliğimiz bulunmakta. Birinci kitabın ikinci haftasında aynı ve farklı. Yani burada incelemeniz istenen resimlerimiz bulunmakta. Aynılar ve farklı olan. Dört tanesi aynı olacak, bir tanesi farklı olacak. Farklı olanı sizden bulmanız istenmekte. Hemen şöyle baktığımız zaman gülen yüzlerin hepsi dördü aynı, bir tanesinin üzerinde kaşları yok. Mesela kelebeklerimiz, kelebeklerimizin hepsinin üzerinde antenleri varken bir tanesinin anteni bulunmamakta. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada arkadaşlar çizgi çalışmalarımız bulunmakta. Bir rakamını öğreniyoruz. Ee, burada bir mandalamız var. Farklı olanı bulmaya çalışıyorsunuz. Yani e, resimle üst taraftaki resimle alt taraftaki resmi eşleştiriyorsunuz. Farklı bir objeyi gördüğünüz zaman üzerini çiziyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada maymun e, sağ tarafta, burada ise sol tarafta. Burada mesela e, çocuk var ama bu tarafta çocuk yok. Farkları bulmaya çalışacaksınız. Şimdi arkadaşlar genelde daire ile yuvarlak çok karıştırılan sembollerden bir tanesi. Daire e, şu şekilde noktacıkların üzerinden gittiğiniz zaman şöyle e, tam bir çember oluşturduğunuz zaman bunun içi de dolu olduğu zaman bu daire olur. Eğer ki bunun içi boşsa çember olur. Eğer ki mesela top, top yuvarlanan bir cisim, yuvarladığınız zaman eğer ki dönerek ilerliyorsa bu cisim, bu cisim e, bu cisme yuvarlak diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada küçük tür büyük tür var. E, büyük düğmeleri büyük kavanoza, küçük düğmeleri ise küçük kavanoza eşleştirmeniz istenmekte. Şöyle devam ediyoruz. Yine çizgi çalışmamız var. E, iki, dördüncü haftada iki rakamını öğreniyoruz. Bunlar hep birinci kitapçıkta olanlar arkadaşlar.
Burada bir örüntü kurmanız istenmekte. Örüntümüz nedir? Gülen, ağlayan, yani gülen, üzgün, gülen, üzgün, gülen. Ne gelmesi lazım? Üzgün gelmesi lazım. bir, iki, bir, iki, bir. Ne gelmesi lazım? iki gelmesi lazım. Yani devamını. Burada da ise arkadaşlar gruplandırmanız istenmekte. Ee, ördeklerle leylekleri ilişkilendireceksiniz arkadaşlar. Ee, burada ise bir şarkımız bulunmakta. Kırmızı balık şarkımız. E, parmak oyunumuz bulunmakta arkadaşlar. Yine bilmecelerimiz var ve şiirimiz var. Buradaki bilmeceler de gayet güzel. Dalda durur, elde durmaz. Kuş. Daldan dala atlarım, kuyruğ, kuyruğumla sarkarım. Bu da maymun. Bu şekilde arkadaşlar burada birin, ikinci kitaba geçmiş oluyoruz on yedinci sayfada. İkinci kitapta ise arkadaşlar sonbahar mevsiminden başlamaktayız. Sonbahar mevsimiyle ilgili olan e, resimdeki şekilleri arkadaşlar çember içine almanız istenmekte. İkinci kitaba geçtik. E, sonbaharın devamı arkadaşlar. Burada yağmur yağıyor. E, burada ise arkadaşlar şemsiyeyi boyamanız istenmekte. Şimdi fotoğrafları inceliyoruz arkadaşlar. Biz de aşağıya kendi ailemizin resmini çerçevenin içerisine çiziyoruz. Ee, ikinci kitabın birinci haftasıydı. İkinci kitabın ikinci haftasına geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki bir rakamının bulunduğu yerleri boyayalım. Resme, resme ne gizlenmiş? Resme ne gizlendiğini bulmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Hmm, bu tarafa geçtiğimizde ise bu bir dikkat çalışması. Resimdeki bazı yerlerden e, daire kesintiler alınmış arkadaşlar. E, bu dairelerin nereye yerleşeceğini bulmanız istenmekte. Yani burada tüme varım, tümden gelim yapmanız istenmekte. İkinci kitabın ikinci haftası olarak devam ediyoruz. Yine bir çizgi çalışmamız bulunmakta. İkinci kitabın ikinci haftasında üç rakamını öğreniyoruz arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Burada ise geri dönüşüm projesi var. Ailemle yaptığım projemin adı. Yani ailenizle birlikte bir proje yapmanız isteniyor ve e, bu projeye de bir isim vermeniz istenmekte arkadaşlar. Yine bir dikkat çalışması bulunmakta. İkinci kitabın üçüncü haftasında yukarıdaki hayvanlar, hayvanların kendi parçalarına ait e, olan bölgelerini birleştirmeniz istenmekte. Hangi parça hangi hayvana aitse onları birbirleriyle eşleştirmeniz istenmekte arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada geometrik şekillerimiz bulunmakta arkadaşlar. Sepetlerin üzerindeki şekilleri inceleyeceksiniz.
Ve bu, e, bu şekillere uygun olanları birbirleriyle eşleştirmeniz istenmekte. Yani üçgen, üçgen şekillerin hepsi buradaki sepete gelecek. Dairemiz var. Dairelerin hepsi de buradaki sepete gelecek arkadaşlar. İkinci hafta üçüncü kitap dört rakamını öğreniyoruz arkadaşlar. E, dört rakamına kadar e, parmaklarımız havada şekilde sayıyoruz. bir, iki, üç, dört şeklinde. Yine çizgilerimiz var arkadaşlar. Çizgilerin üzerinden geçerek dört rakamını yapmanız istenmekte. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, burada ise kavramlarımız var. Ee, en son karıncayı çember içine alalım. En son karınca çember içine. Ortadaki köstebeği çember içine alalım. Ee, yukarıdaki giysilerden ıslak olanı işaretleyelim. Diğerlerine göre uzun olanı çarpı işaretiyle işaretleyelim. Hangisi uzunsa onu, hangisi kısaysa onu e, işaretlemiyoruz. Burada arkadaşlar bir sudokumuz var. Sudoku mantığı nedir? Hemen sizlere kısaca bahsedeyim. Sıra ve sütunlarda aynı şekilden sadece bir tane gelecek. Şimdi burada sonbahar ağacımız var. Leylek, yağmur. Bu karede hangisi olması lazım aşağıdakilerden? Şemsiye. Şemsiyemiz buraya gelecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yağmur, şemsiye, ağaç var. Burada hangisi yok bu aşağıdakilerden? Leylek yok. Leylek buraya gelecek. Yağmur, şemsiye, leylek var. Aşağıdakilerden hangisi yok? Ağaç yok. Ağaç gelecek. Devam ediyoruz. E, şemsiye, leylek, ağaç var. Hangisi yok? Yağmur yok. Yağmur da buraya gelecek. Yani sıra ve sütunlarda aynı şekillerden sadece bir kez gelecek. Bu da ikinci hafta, e, ikinci kitabın dördüncü haftası. Burada arkadaşlar yine bir çizgi çalışmamız bulunmakta. A ve E sesi harfi e, verilmekte. Şöyle devam ediyoruz. Burada parmak oyunumuz bulunmakta. Bir şiirimiz bulunmakta. Sonbahar şiirimiz bulunmakta. Yine bilmecelerimiz var arkadaşlar. Ee, şimdi üçüncü kitabın ilk haftasına geçtik. İlk haftamızda arkadaşlar iki resim arasında beş tane fark var. Bu beş farkı bulmanız ve işaretlemeniz istenmekte. Devam ediyorum. Ee, burada arkadaşlar bir deneyimiz var. Deney yapmanız istenmekte. Çizgi çalışmamız bulunmakta. Güneşi çizgilerden, kesiklerden çizerek birleştirmeniz istenmekte. Burada ise arkadaşlar bir sanat etkinliğimiz bulunmakta. El işi kağıdı ya da e, ya da e, krep kağıdıyla, krepon kağıdıyla kullanarak dünyayı süslemeniz istenmekte. Burada işte üçüncü kitabın ikinci haftasında duygularımız ifade edilmiş. Mutsuz olan balon e, bulutları mavi renge boyamanız, mutlu olan balonları maviye, üzgün olanları sarıya, kızgın olanları ise kırmızıya boyamanız istenmekte.
Devam ediyorum. Ee, ayın evreleri verilmiş arkadaşlar. Ayı iyice incelemeniz istenmekte. Üçüncü kitabın beş, ikinci haftasında beş rakamını öğreniyoruz arkadaşlar. Burada yine bir sanat etkinliğimiz bulunmakta. Kış mevsimi. Ee, üçüncü kitabın arkadaşlar üçüncü haftası bir labirent verilmiş arkadaşlar. E, parçaları birleştirmeniz istenmekte. Doğru olan yere e, çizerek götürmeniz istenmekte. Güneş neredeymiş? Şöyle bakalım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Güneş. Dünyaya gittiğimiz zaman şöyle labirentlerin içinden çıkarak, geçerek çiziyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Burada yine geometrik şekillerimiz bulunmakta. Çocukların gösterdiği geometrik şekilleri inceleyelim. Aynı geometrik şekilleri bulalım. Örnekteki gibi birbirleriyle eşleştirelim. Burada ne yapılmış arkadaşlar? Daire ile daireler eşleştirilmiş. Üçgenle üçgeni, kareyle kareyi eşleştirmeniz istenmekte. Üçüncü kitabın üçüncü haftası. Burada altı rakamını öğreniyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Grafiklerimiz bulunmakta arkadaşlar. Hangi sayıdan e, yukarıdaki görselde hangisinden kaç tane varsa onları işaretlemeniz istenmekte arkadaşlar. Burada saatleri öğreniyoruz. Üçüncü kitabın dördüncü haftasında saatleri öğreniyoruz arkadaşlar. Çizgi çalışmamız var. Bir tane kodlamamız bulunmakta. Kodlamalar nasıl yapılıyor? Kısaca sizlere bunlardan bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar kodlamalar renklere göre olacak. Ee, uzaydaki varlıkları ve altlarında kutucuklarının renklerini inceleyelim. Uzaydaki varlıkları ve altlarındaki kutucukların renklerini inceleyelim. Aynı varlıkları kutucuktaki örnekteki gibi aynı renge boyayalım. Yani burada ne yapacağız arkadaşlar? Kırmızıya boyanmış kırmızı, dünya ne renk sarıda, roket ne renk mavide. Ne olacak? Kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi, sarı şeklinde devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yine bir e, hikayemiz verilmekte. Parmak oyunumuz, e, tekerlememiz var arkadaşlar. Bir şiirimiz var ve bilmecelerimiz var. Dördüncü kitabın birinci haftası duyu organlarımız olacak arkadaşlar. Resimleri incelemeniz ve resimlerdeki duyularımızı algılamanız istenmekte. Burada ise arkadaşlar iç organlarımız gösterilmekte. Dördüncü kitabın birinci haftasında yine geometrik şekilleri anlamamız adına bir e, kelebek verilmiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada dişlerimizle ilgili e, yiyeceklerimiz var. Faydalı olan yiyeceklerimiz ve zararlı olacak yiyeceklerimiz bulunmakta. E, faydalı olacak yiyeceklerimiz arkadaşlar E, gülen dişleri boyayacağız. Zararlı olanlarda ise üzgün olan dişleri boyamanız istenmekte. Burada bir dikkat çalışmanız ve dikkat çalışması verilmekte arkadaşlar. Burada bir sıralama yapmanız istenmekte. Sıralamaya göre birinci, ikinci, üçüncü şeklinde e, yerlerine yerleştireceksiniz. Devam ediyorum. E, dördüncü kitabın ikinci haftasında yedi rakamını öğreniyoruz ve geometrik şekillerimizle yine nesneler verilmiş. Nesneleri renklerine göre boyamanız istenmekte. Burada ise arkadaşlar mikroplarımız var. Mikropların elimizdeki şekilleri büyüteçle gösterilmiş arkadaşlar. E, mikropları renk renk boyayalım diyor kitapçığımız bize. Dördüncü kitabın üçüncü haftasında suyumuzu boşa akıtmamalıyız. Suyumuzla israf etmemeliyiz. Şimdi suyun önemi hakkında sohbet edelim. Grafik, grafikteki su damlaları bir belirlenen sayılar kadarını örnekteki gibi boyayalım. Şimdi burada bir sayısı verilmiş, bir tanesi boyanmış. İki sayısı verilmiş, iki damlacık. Üç, üç damlacık, dört, dört damlacık şeklinde devam edeceksiniz. Burada arkadaşlar kavramlar verilmiş. Şişman kediyi çember içine alalım. Ee, büyük mikrobun üzerine çarpı çizelim. Bayat ekmeğin üzerine çarpı çizelim. Çok olan elmaları çember içine alalım. Temiz olan kazağı çember içine alalım. Kısa olan kalemin üzerine çarpı atalım şeklinde. I ve İ sesi burada verilmiş bize arkadaşlar. Dördüncü kitabın üçüncü haftasında. Devam ediyoruz. Burada arkadaşlar ölçmelerimiz verilmiş. Ee, kulaç ölçme, işte onun dışında elbisemizde, elbisemizi pantolonumuzla ölçmek gibi ölçeklerimiz verilmiş. Ee, sıvı, litre şeklinde, kilogram şeklinde ölçeklerimiz de verilmiş. Dördüncü kitabın dördüncü haftasında sekiz rakamını öğrenmekteyiz. Yine bir dikkat çalışması, yine sayılarımız arkadaşlar. Ee, yine bir tekerleme, parmak oyunu, şiir ve bilmecelerimiz verilmekte. Burada mesleklerimiz verilmiş arkadaşlar. Beşinci kitabın birinci haftasında mesleklerimizi öğreniyoruz. Burada yine gruplamamız var. Dikkat çalışmamız bulunmakta arkadaşlar. dokuz rakamını öğreniyoruz. Sanat etkinliğimiz verilmiş. Burada geometrik şekillerimiz tek, çift, yani çiftleri birbirleriyle eşleştirmeniz istenmekte arkadaşlar. Paralarımız verilmiş. beşinci kitabın üçüncü haftasında toprakta yetişen nesneler birbirleriyle eşleştirmeniz istenmekte arkadaşlar. Burada farkı bulmamız var. beşinci kitabın üçüncü haftasında ise sıfır rakamını öğreniyoruz. Burada çizgi çalışmamız ve sanat etkinliğimiz bulunmakta.
Şöyle hemen gösteriyorum. Burada arkadaşlar yine bir e, dikkat çalışmamız verilmiş. Aynılarını yerlerine yapmanız istenmekte. Yan tarafta görmüş olduğunuzun aynısını. Sayılarımız verilmiş. Üzerinden noktacıklarla ilerleyerek resmi tamamlamanız istenmekte. E, parmak oyunumuz, sıfırla ilgili bir şiirimiz, e, arkadaşlıkla alakalı bir şiirimiz, tekerlememiz, bilmecelerimiz verilmekte arkadaşlar. E, altıncı kitabımız canlıların ihtiyaçları ile ilgili bir bölümle başlamış. Birinci haftamız. Şöyle devam ediyorum. Burada arkadaşlar çiçeklerimizle ilgili bir şiir verilmiş. Özgün düşünce, ormanla ilgili bir e, resim yapmanız istenmekte. Burada yine canlılarla ilgili yazılar ve resimler bularak yapıştırmanız istenmekte arkadaşlar. Altıncı kitapçığın ikinci haftasında çiçekler, bitkiler, kökleri hepsi verilmiş. Aynı şekilde bölgeleri numaralandırmanız istenmekte. Burada eşleştirmeniz verilmiş arkadaşlar. Birbirleriyle eşleştirmeniz gerekmekte. Burada ise on sayısını öğreniyoruz arkadaşlar. Burada ilkbaharla ilgili e, resim kesip yapıştırabilirsiniz. Kesme, boyama, biçme şeklinde bir bölümümüz bulunmakta. Bitki ve çeşitliliği hakkında bir bölümümüz bulunmakta. altıncı kitabın üçüncü haftasında. Burada tekrardan bir örüntümüz var arkadaşlar. Örüntü neydi? Aynı renklerin devamıydı. Mor, mor, sarı, mor, mor, sarı, mor, mor, sarı, mor, mor, sarı şeklinde devam edeceğiz. Burada ise mavi, kırmızı, ma yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı şeklinde devam etmeniz gerekiyor. Burada ise bir deneyimiz bulunmakta arkadaşlar. Deneyimizin aynısını yapmanız istenmekte. Burada toprak kaymasını öğrendiğiniz bir deney. Burada bir sanat etkinliğimiz bulunmakta. Kaktüsü parmak boyasıyla boyayabilirsiniz. Eğer ki parmak boyanız yoksa arkadaşlar yine bir pastel boya yardımıyla ya da kuru boya yardımıyla boyayabilirsiniz. Buradaki çiçeklerin içeri, yani kutucukların içerisindeki çiçeklerimiz var. Çiçeklerin sayısını kenarlara yazmanız istenmekte. Şurada aşağı tarafta da rakamlar gözüküyor. altıncı kitabın dördüncü haftasında. Burada dikkat çalışmamız verilmiş arkadaşlar. Renkli çiçekleri gölge halleriyle eşleştirmeniz istenmekte. Burada O ve Ö sesli harfini öğreniyoruz arkadaşlar. yedinci kitapta ise bir bulmaca bizi karşılıyor arkadaşlar. Yapbozumuz bulunmakta. Yapbozu eşleştirmeniz gerekmekte. Yani burada tüme varım, tümden gelim yapıyorsunuz. Özgün düşünce, uçabilen canlıları çizelim, denizde yaşayan canlıları çizelim, ormanda yaşayan hayvanları çizelim şeklinde üç tane bölümümüz bulunmakta. Çizgi çalışmalarımız bulunmakta arkadaşlar. E, renklerimiz verilmiş, şekillerimiz verilmiş. Renklerine göre e, boyamanız istenmekte. Sayılarımız var arkadaşlar. Sayıları üzerlerine, kutucukların üzerlerine yazmanız istenmekte.
Ee, burada ise mantarlarımız verilmiş. Mantarların üzerinde noktacıklar var arkadaşlar. Noktacıkları bulup mantarları, e, noktacıkları sayıp toplamını mantarların üzerine göre e, yapmanız gerekmekte. Beneklere göre. Burada bir labirentimiz bulunmakta. Yengeci e, istiridyeye ulaştırmanız istenmekte. Sanatsal bir faaliyetimiz var burada arkadaşlar. Burada tekrar bir deneyimiz bulunmakta. yedinci kitabın üçüncü haftasında toplama işlemlerimiz verilmiş arkadaşlar. Burada özgün düşünce, yine bir e, hayvan robotu çizmeniz istenmekte arkadaşlar. Toplama işlemlerimiz verilmiş. yedinci kitabın dördüncü haftasında toplama işlemini öğreniyoruz. Burada yine kavramlarımız var arkadaşlar. Sayılar, parmak oyunu, e, şiirimiz, tekerlememiz, oyun ve bilmecelerimiz bulunmakta. sekizinci kitabın birinci haftasında bir sudokumuz var. Bu sudokumuz ise trafik levhalarıyla ilgili. Ee, yine sayılarımız verilmiş arkadaşlar. Şu şekilde labirentimiz var. Labirentimizde yolu takip ederek arabayı garaja ulaştırmamız istenmekte. Burada ise arkadaşlar bir çizgi çalışmamız var. Telefondaki kesikleri birleştirerek telefonu e, uygun renge boyayalım diyor. Burada bir kodlamamız var. Kodlamamızdaki şeklin aynısını aşağıya boyamanız istenmekte. Özgün düşüncemiz var. Yaz tatili neler yapmak istediğinizi anlatmanız, anlattığınız bir resmi yapmanız istenmekte. U ve Ü sesini öğreniyorsunuz burada. sekizinci kitabın üçüncü haftasında. Burada ise arkadaşlar grafiklerimiz bulunmakta. Hangisinden kaç tane varsa o kadar kutuyu işaretlemeniz, örnekteki gibi boyamanız istenmekte. Çıkarma işleminiz verilmiş arkadaşlar. Çıkartma işlemlerine göre sayıları e, yazmanız istenmekte. Burada da çıkartma işlemini öğreniyoruz. E, sekizinci haftanın, sekizinci kitabın dördüncü haftasında hem toplama hem çıkartma işlemlerini e, bulutlardaki bulutlara göre bulmanız istenmekte arkadaşlar. Burada renklerimiz verilmekte. Renkleri yukarıda yazan gösterilen renklere göre boyamanız istenmekte. Köşeler ve kenarlarımız verilmiş arkadaşlar. Ee, köşelerde duran dairelere çarpı, kenarlarda duran dairelere ise tik atmanız istenmekte. En sonunda ise bir şiirimiz, parmak oyunumuz ve bilmecelerimiz verilmekte arkadaşlar. En arkasında ise E, renkli kutucuklarda verilen şifreyi inceleyelim. Aynı şifreyi tabloda durup örnekler, örneklerdeki gibi renge boyayalım diyor. E, yukarıdaki sayının aynısını aşağı tarafta bulmanız istenmekte. yirmi dokuz on üç yani iki bin dokuz yüz on üç, iki bin dokuz yüz on üç sayısını aramanız istenmekte. Bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi şurada. Bu şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Umarım sizler de e, Mucit Dede ve Torunlarının Fikir Fabrikası'nın aile katılım kitapçığını beğenmişsinizdir. Ee, burada göstermiş olduğum kitapların içerisinde e, haftalara göre kitapların içerisinde neler varsa onlar verilmekte arkadaşlar. Umarım siz de bu eğitim setini beğenmişsinizdir. Eğitim setini ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.